Switch.
Sevgili çocuklar merhaba. Bugün matematik dersimizde çevre uzunluğu konusunu işleyeceğiz. Çevre uzunluğunun tanımını yapalım. Bir şeklin bütün kenar uzunluklarının toplamı şeklin çevre uzunluğunu verir. Ve çevre hesaplamalarımızda biz çocuklar çevreyi büyük Ç harfiyle göstereceğiz. Şimdi burada yapılan tanımın ne demek olduğunu şurada hemen size göstereyim. Diyelim ki bu bir geometrik şeklimiz. Dikdörtgen şeklinin çevre uzunluğunu bize soruyor. Hangi köşeden başlıyorsak çocuklar oradan devam ederek diğer kenar uzunluklarının hepsini toplayıp yine başladığımız noktaya geleceğiz. Şuradaki uyarımızı bir okuyalım. Çevre uzunluğu hesaplanırken şeklin her kenarı yalnızca bir kere ölçmeye dikkat edilir. Yani ben başladığım noktaya geldiğim anda çevre bitmiş demektir. Tekrar buradan devam eder bu kenarı falan da işin içerisine sokarsam çocuklar o zaman çevreyi yanlış hesaplamış olurum. Çevre kelimesi günlük hayatımızda zaten sık sık kullandığımız bir şey. Mesela evimizin çevresi, sokağımızın çevresi, yatağımızın çevresi, odamızın çevresi. Çevre demek çocuklar bütün kenarlar, çevresi yani bütün kenarların toplamı demek. Bir örneğimiz var hemen aşağıda. Bir bahçemiz var. Bahçemizin şekline baktığımız zaman düzgün bir geometrik şekil olmadığını görüyoruz. Zaten çevre hesaplamalarında çocuklar her zaman dikdörtgen, kare, üçgen gibi bildiğimiz düzgün geometrik şekiller karşımıza çıkmaz. Fakat şekil ne olursa olsun bizim yapmamız gereken şey neydi? Bütün kenar uzunluklarını toplamak. Bu kadar basit. Çevre hesaplama konusu bu kadar basittir çocuklar. Şu kenardan başlayalım. 15. Sonra diğer kenar üstüne ekleyelim. 17. Sonra diğer kenar üstüne ekleyelim. 21. Sonra diğer kenar üstüne ekleyelim. 35. Bütün kenarları topluyorum. İşte çocuklar çevre hesaplama bu şekilde yapılıyor. Ve bulduğum sonucu gösterirken de çocuklar büyük Ç harfiyle gösteriyorum. Bir başka çevre sorusunda çocuklar bu şekilde birim kareler üzerinde bize soru sorulabilir. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir kenar uzunluğu verilmemiş bir şekil var burada. Ve bu şeklin şu taralı kısmın, şurada biraz koyu renkle görülen, biraz daha belirteyim, taralı kısmın çevresini bize soruyor çocuklar. Biz burada yapacağımız şey kareleri saymak.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Şeklimizin uzun kenarı 6 birim kare. Kısa kenarı 1, 2, 3, 4. 4 birim kare. Bu dikdörtgen şekli olduğu için uzun kenarlar birbirine eşit olacağı için burası 6, burası da 6'dır. Burası 4 ise burası da 4'tür. Ve çevremizi şu şekilde yazıyoruz. 6 artı 4 artı 6 artı 4. Yani bütün kenar uzunluklarını topluyorum. Cevabım, şuraya tekrar büyük C harfimi yazayım. 20 birim kare diyorum. Niçin birim kare diyorum? Çünkü bana verilen birim kare üzerinden bir bilgi. Eğer bana şurayı santimetre ya da metre ya da kilometre neyse öyle söyleseydi bu sefer cevabımı ben santimetre ya da metre cinsinden verebilirdim. Şimdi bir başka örnek çeşidimize geçelim çocuklar. Burada inceleyelim. Gördüğünüz gibi geometrik şekil, düzgün geometrik şekillerimiz üzerinden çevre hesaplamamızı istiyor. Burada uzunluklara, kenar uzunluklarına bakıyorum ve şekil ne olursa olsun, şekil nasıl olursa olsun ne demiştik çocuklar? Bütün kenar uzunluklarını topluyorduk. Şu kenar, hemen yazıyorum, çevre eşittir 2. Sonra diğer kenarı artı 2, sonra diğer kenarı artı 3, sonra diğer kenarı artı 3. Bütün kenar uzunluklarımı topluyorum. Bakın burada da bir beşgenimiz var. Ne yapacağız çocuklar? Şekil ne olursa olsun ben yine bütün kenar uzunluklarını topluyorum. Çevre eşittir 2 artı 5 artı 3 artı 3 ve artı 5. Başladığım noktaya geri döndüğüm için kenar hesaplamayı bırakıyorum. Hepsini topladığım zaman çevre uzunluğumu bulmuş oluyorum. Çocuklar burada da bir geometrik şeklimiz var. Dikdörtgen şeklimiz var. Burada iki şekilde bunu yapabiliriz. Bir, şurada anlattığım gibi bütün kenar uzunluklarını ayrı ayrı toplayabiliriz. Ya da iki tane kısa kenar olduğu için bir tanesini yazayım. İki tane uzun kenar olduğu için de bir tanesini toplayayım. Ve daha sonra bunların ikisini 2 ile çarpayım. Niçin böyle yaptım? Çünkü iki tane kısa kenar, 2 tane uzun kenar var. Çevre eşittir. Parantez için ilk önce yapıyorum. 8 çarpı 2, bu da 16 santimetre yapar. Bir geometrik şekillerimize geçmişken çocuklar, geometrik şekillerimizle alakalı kısa formüller ve pratik çözüm yolları söyleyeyim size. Hemen dikdörtgen çevre hesaplamasında bir örnek üzerinden konuşalım. Kısa kenarın uzunluğu 8 cm, uzun kenarın uzunluğu 12 cm olan bir dikdörtgen şeklindeki defterimizin çevresini hesaplayalım. Çocuklar, dikdörtgen şeklini az önce anlattığım gibi uzun kenarlar birbirine eşit olduğu için burası da 12 santimetre. Kısa kenarlar birbirine eşit olduğu için burası da 8 santimetredir diyorum. Şimdi çocuklar yapabileceğim iki tane yol var. 1, 12 artı 8 artı 12 artı 8. Bütün kenar uzunluklarını yazıp toplamak. Ya da diğer bir yol, bu daha kısa bir yoldur. Dikdörtgenin çevre hesaplamasında kullanılan formül. Şu çocuklar bizim dikdörtgen hesaplamasında kullandığımız, çevre hesaplamasında kullandığımız formüldür. Kısa kenar A, uzun kenar B olsun. İki kenarı toplayıp sonra 2 ile çarpıyorum. Az önce anlattığım gibi. Niçin böyle yapıyordum? Çünkü iki tane uzun kenar var, iki tane de kısa kenar var. Uzun kenarla kısa kenarı topluyorum. 20 yapıyor. Daha sonra bu 20'den 2 tane olduğu için 2 ile çarpıp çevremi 40 olarak buluyorum. Bu formül ileriki örneklerde işlem çözmenizde işinizi kolaylaştıracaktır. Şimdi gelelim kare ile ilgili çevre hesaplamasında kullandığım formül nedir çocuklar? Bir kenar uzunluğu 5 cm olarak verilmiş bir kare var. Bu karenin çevresini bize soruyor. Karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için bunların hepsi de nedir çocuklar? 5 santimetre değil mi? Bir kenar uzunluğuna A dersek bu A'dan 4 tane olduğuna göre karenin çevre formülü A çarpı 4'tür. Yani 5 çarpı 4. 4 tane 5 kenar vardır. Cevabım 20 olur. Bu formülleri aklınızda tutarsanız işiniz kolaylaşır diyorum. Şimdi geçelim üçgenle alakalı bir örneğimize. Kenar uzunlukları 3, 4, 5 cm olan bir çeşit kenar üçgenin çevresini hesaplayalım. Çocuklar burada çeşit kenar kelimesini belirtmesinin sebebi üçgenlerin her kenarının birbirine eşit olduğu üçgen çeşidi vardır. Buna eşkenar diyorum.
Eşkenar. Sadece iki kenar uzunluğunun birbirine eşit olduğu üçgenler vardır. Bunlar ikizkenar. Bir de bütün kenar uzunlukları farklı olan üçgen çeşidi vardır. Bu da çeşit kenar üçgendir. Yani üç çeşit üçgenimiz var. İsimlerini ezberlemenize gerek yok. Zaten bunlar size isimleri size bilgi veriyor. Eşkenar, bütün kenarlar eşit. İkiz kenar, sadece iki kenar eşit. Çeşit kenar, bütün kenarları çeşit çeşit yani. Şimdi burada gördüğümüz çeşit kenar üçgen çevresini hesaplamamızı istiyor. Burada hiçbir benzerlik, eşitlik olmadığı için yapmam gereken tek şey bütün kenar uzunluklarını peş peşe yazıp toplamak. Yani A, B, C kenarlarını ayrı ayrı toplayıp cevabımı bulacağım. Çocuklar bu da başka bir çevre hesaplamasında karşımıza çıkan soru tipiydi. Şimdi gelelim çocuklar birim karelerle ilgili. Bunlarla ilgili de çocuklar sorular, çevre hesaplamayla ilgili sorular karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi bunlar düzgün geometrik şekiller değiller çocuklar. Ve bize çevreyi sorarken kaç birim karedir diye soruyor. Yani şu karelerin hepsi birim kare. Bir birim kare. Şurada gördüğünüz bir birim karedir. Şimdi bakalım <clears throat> bu şeklimizin çevresini nasıl buluruz? Birinci yolumuzdan hemen başlayalım. Ne yapıyorduk? Bütün kenar uzunluklarını topluyorduk değil mi çocuklar? Hemen yapacağımız şey saymak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40 birim kare. Bu şeklimizin çevresi 40 birim karedir diyorum. Peki şekil bu kadar daha da karmaşık, daha da büyük olabilir. Ben bütün kareleri saymakla bu kadar zaman kaybedecek miyim? Hemen şu ikinci şeklim üzerinde o zaman ikinci yolu ve daha kısa olanını size göstereyim çocuklar. Şimdi şuraya dikkat edelim. Şu uzunluk şu uzunluğa eşittir değil mi? O zaman bir tanesini saysam yeterli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burası 7 birim kare. Öyleyse burası da 7 birim karedir.
Şimdi bakalım. Bu geçtik bu kenara. 1, 2, 3 birim kare. Şurası. Şurayı nokta nokta gösteriyorum. Bunun karşılığı, şu kenarın karşılığı şurası. O zaman burası da 3 birim kare. Geçiyorum buraya. 1, 2. 2 birim kare. Hemen bunun karşılığına bakıyorum. Burası da 2 birim kare olur. Ve şurası 1, 2, 3 birim kare. Bunun karşılığı da şurası olur. Burası da 3 birim kare. 1, 2 birim kare. Bunun karşılığı da şurası. Burası da 2 birim kare olur. Bütün kenar uzunluklarımı yazdım. Şimdi yapmam gereken şey bütün kenar uzunluklarını toplamak. 2, 7, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 7. Bunları alt alta yazıp toplayacağım çocuklar. Geçelim bir başka şeklimize. Burada da şurada öğrendiğim yöntemi tekrar edeceğim. 1, 2, 3, 4. Şurası da 4. Öyleyse şurayı yukarıya doğru eşitlediğim zaman burası da 4. Değil mi? Şurası. Şurası da 4. Şu aşağı tarafa bakıyorum. Burası da 4. 1, 2, 3, 4, 5. Burası 5 ise burası da 5. Şurayı tekrar eşitliyorum. 1, 2. Karşısı şu, burası da 2 olur. Burayı eşitliyorum. Ve şu kenarı yazmamışım. Bunu da sayayım. 3, 4. Burası 4 ise karşısı da 4, karşısı da 4, karşısı da 4 olur. 1, 2. Burası 2. Burası da 2 olur. 1, 2. Burası 2. Karşısı da 2 olur. Şimdi kenarlarımı toplayacağım ve çevreyi bulacağım. Bu kadar basit. Çocuklar burada aslında yaptığım şey, şurada tekrar şu şekil üzerinde anlatayım. Bakın aslında yaptığım şey, ben bunları geometrik şekil haline getiriyorum. Bakın şurada bir dikdörtgen oluşturduğumu gördünüz değil mi? Şurası ne oldu? Bir dikdörtgen oldu. Dikdörtgenin kısa kenarı, kısa kenarı. Burası 2 ise burası da 2 olur. Bakın burası da bir dikdörtgen oldu. Burası da bir dikdörtgen, burası da bir dikdörtgen oldu. Geometrik şekillerin özelliklerinden faydalanıyorum. Şimdi burası 2 birim, hemen karşısı 2 birim. Şurayı eşitlediğim zaman bakın burası da bir dikdörtgen oldu. 1, 2, 3, 4. Burası 4 ise burası da 4, burası da 4, burası da 4, burası da 4, burası da 4.
Burası 2 ise burası da 2. Burası 2 ise burası da 2. Şimdi çocuklar bakın hemen şu dikdörtgenleri görmeyi başarırsanız olay çözülmüş demektir. Bakın burada hepsi dikdörtgen oluşturuyor. 2, 2, 2. Bakın şu arada kalan boşluk hemen karşısındaki boşlukta 2'dir o zaman. Şu arada kalan yer 2 ise karşısındaki yer de 2'dir o zaman. Bütün kenar uzunluklarını bulduğuma göre şimdi yapmam gereken tek şey hepsini alt alta yazıp toplamak. Çocuklar çevreyle alakalı karşımıza çıkacak olan soru tipleri bunlar. Bunların problem haline getirilmiş şekilleri var sadece. Daha karmaşık, daha karışık falan filan değil. Sadece o çizdiğimiz şekilleri problem halinde sorduğu sorulardır. Biz eğer şekli gözümüzde canlandırabiliyorsak problemi nasıl sorarsa sorsun bizim için sorun olmayacaktır. Hemen bir örnek bakalım. Uzun kenarı 18 cm ve kısa kenarı uzun kenarının yarısı kadar olan dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir diyor. Çocuklar uzun kenarı 18. Kısa kenarı da ne demiş? Uzun kenarının yarısı. 18'in yarısı 9. İşte bu kadar. Ne yapıyordum ben hemen? Uzun kenarla kısa kenarı topluyordum. 18 artı 9 eşittir 27 ve bu uzun kenar ve kısa kenardan 2 tane olduğu için 27 çarpı 2 diyorum ve çevremi bu şekilde hesaplıyorum. Yani problemi nasıl sorarsa sorsun yine olay dönüp dolaşıp az önce şekiller üzerinde anlattığımız konulara dönüyor. Hemen bir başka örnek. Bir kenar uzunluğu 15 metre olan eşkenar üçgenin. Çocuklar bakın az önce anlattım üçgen çeşitlerini. Eşkenar diyor bu sefer. Eşkenar dediği zaman hemen aklıma ne geliyordu? Üçgenimin bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Yani burası 15 ise burası da 15, burası da 15'tir. <clears throat> Böyle bir bahçemiz varmış. Bu bahçemizin etrafına iki sıra tel çekilmek istiyormuş. Yani bu bahçemizin etrafını şuradan başlıyorum. Teli çekiyorum. Başladığım noktaya geliyorum. Bu bir sıra tel çekilmiş oluyor. Ben iki sıra tel çekeceğime göre bir daha dönüyorum. Bir daha başladığım noktaya geliyorum. Bu ne demek çocuklar? İki tane çevre demek. Bir kere döndüğüm zaman çevreyi hesaplıyordum. Demek ki çevreden, çevre uzunluğundan iki tane hesaplamam gerekiyor. Öyleyse hemen çevresini buluyorum. 15 çarpı 3. Neden böyle yaptım çocuklar? Çünkü 15 metrelik kenardan 3 tane var.
15 çarpı 3 bana eşkenar üçgenin çevresini verir. 3 kere 5 15, 3 kere 1 3, 45 metreymiş bahçemin çevresi. Bu bir sıra tel çevirdiğim zaman 45 metre tel ihtiyacım olacak demek. Fakat iki sıra tel çevirmek istersem o zaman 45 çarpı 2, yani 2 tane 45 olması gerekiyor.